Avrupa ve Türkiye'de coğrafi işaretli olan ve beyaz altın olarak adlandırılan Taşköprü sarımsağında hasat başladı. Yaklaşık 23 bin dekar alanda üretimi yapılan Taşköprü sarımsağında 25 bin ton civarında rekolte bekleniyor. Bu verimlilik üreticiyi mutlu etti.
Taşköprülülerin beyaz altın dediği sarımsağın hasadı başladı. Üreticinin yüzü güldü.
Bu yılki verem Rabbime şükür olsun, hamdolsun. Yağmurlarımız, yağışlarımız güzel geçti. Yani genelde iyi.
Kastamonu Taşköprü'de yetiştirilen, Avrupa ve Türkiye'de de coğrafi işaretli olan sarımsak, verim ve kalite açısından dünyanın en kalitelisi olarak biliniyor.
Taşköprümüzün sarımsağı senelerdir bir numara aromasıyla belirgin bir sarımsağımızdır. Çin'den ne bileyim diğer Maraşlarla bir değildir.
Ünü sınırları aşan sarımsaktan her yıl Taşköprü'de 4000 civarında aile gelir elde ediyor. Yazıhamit köyünde işçiler arı gibi hasat yapıyor. Sökülen sarımsaklar bağlanıyor.
Ben 30 senedir bu sarımsak işleriyle uğraşıyorum. Sarımsak sökümü başladı. Sıcağın altındayız. Sabah 8'de başlıyoruz, akşam 6'da. Tarla sahibi sürüyor makinesiyle. Biz arkasından topluyoruz. Çok yorucu. Ama tabii severek yaptığımız bir iş.
Bu sarımsak işleri Şubat Mart ayında başlıyor. Temmuz'un başı ve sonuna doğru bitirmeye çalışıyoruz.
Bu yıl 23 bin dekar alanda dikilen Taşköprü sarımsağında 25 bin ton rekolte bekleniyor. Üretici Taşköprü sarımsağını diğerlerinden ayırt etmek için bir de tüyo verdi.
Taşköprü sarımsağını nasıl ayırt edebiliriz? Kırmızı diş olur. Fazla irisi olmaz, düplesi olmaz. Genelde orta şekilde olur.